Samsun'da güzel futbol olsun. İlk dokunuş. Orta ceza sahası içerisine dokunuş ve gol! Top ağlara gidiyor. Çok erken bir gol. Henüz daha dördüncü dakika. Temas var. Tamer Aşık kendi ağlarını görmüş diyebiliriz. Bu golde dokunuş var. Kameralardan kaçmamış. Şehmuz'a destek. Ara pası güzel. Ceza sahası içi. Ortaya çevrilir mi? Gözler hakemde. Penaltı! Penaltı! Maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Çağrı Yasak'a yapılan hareket. İşte pozisyon. Bu müdahale penaltı diyor maçın hakemi Gürcan Hasova. Kritik bir an. Nefesler tutuldu. İşaret geldi. Hacı Ömer geldi. Hacı Ömer ve bir bir. Dakika yirmi bir. bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor bir biri yakalıyor. Ve Emin Kar. Onu nasıl unutabiliriz ki? Onu bu tribünler unutmaz. Onu bu stat unutmaz. Onu bu şehir unutmaz, unutamaz. Emin, rahat uyu. Allah rahmet eylesin. İşte bu düdük, işte bu işaret. İkinci yarı başladı. Tekrar Gökhan. Çok klas gördü sol kanadı. Melih bindirme. Melih orta. Arka alana. Ceza sahası. Kafa direkten döndü. İkinci hamle top dışarıda. Melih için talihsiz an. Cihan döndü. Bekledi. Şut şansı. Sağ kulvar. Boşluk. Melih aldı. Ortaya çevirdi. Ters bir kafa vuruşu. Direkten döndü. Bir kez daha direkten döndü. Atak devam ediyor. Şut pozisyonu. Kaleye. Ara pası. Ceza sahası içinde bir kez daha uzaklaştırılan top. Yeniden geliyor Yılport Samsunspor. Sağ kulvarı kullanıyor. Melih Okutan aldı. Ali destek verdi. Orta geldi. Penaltı noktası. Röveşata şansı. Röveşata dışarı. Müthiş vurdu. Sol kulvarda atağa destek var. Hüseyin Öztürk. Orta şansı Melih ortaladı. Ceza sahası içi. Kaptırılan top, gol pozisyonu. Bah! Bach'tan dinleyin Samsun'daki senfoniyi. Yazan Bach, çalan Bach, oynayan Samsunspor. Bach'ın senfonisi bu Samsun'da. Bach girdi, attı, iki bir yaptı.
Ali gidiyor. Bah içeride. Ali ortaya. Gol pozisyonu biraz arkasında kaldı. Geriye doğru çekilen top. Sol kanattan hata destek. Üçüncü gol şansı. Sert şut direkten döndü. Boşta kaldı. Berk vurdu, gol oldu. Berk vurdu, offside. Offside. Bayrak kalktı. İşte offside anı. Ve maç bitti. Dördüncü tura adını yazdıran Yılport Samsunspor.